Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere datura çiçeği nasıl olur, datura çiçeği nasıl dikilmeli, toprağa nasıl dikilir bunları anlatacağım arkadaşlar. Datura çiçeğinin tohumdan üretebiliyoruz. Ben de sizlere datura çiçeğinin tohumunu anlatacağım ve bunun tohumlarını dikeceğim. Görüyorsunuz ki tohumları gayet dolu dolu böyle e, koza halinde kestane gibi böyle bir görüntüsü var. Yeşilini de göstereceğim sizlere tohumu nasıl olur derseniz. Bakın işte burada kurumuş olanı ve içerisinde tohumları kendiliğinden yere dökülüyorlar. Açılmış ağzı olgunlaştığında, kuruduğunda ağzı açılıyor. Sonbahar yani kış başlarında üzerinde oluşan çiçekleri kuruyor ve çiçeklerin geride kalan kısmı böyle tohum oluşuyor. Bakın burada biraz yeşili var. Yine ağzı açılmış ve tohumlar dökülüyor. Buradan bir adet tohum alacağım ve dikime doğru geçiş yapacağım. Kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet işte olgunlaşmamış, yani ağzı açılmamış, tohum olgunlaşmıştır ama sadece açılmamış ve içerisinden tohumlar dökülmemiş olan bir datura yani borazan çiçeği bu da. Çok güzel böyle budandıktan sonra her yıl yeniden köklerinden çoğalıp büyüyor burada bu. Ama tohumdan da yetiştirebilirsiniz. Bunların yine çelikten yetiştirilebileni ağaç cinsi olanı da var ama bu otsu bir cinsi, çalı gibi öyle yerde oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bakın. Bunu kopartayım. Şöyle işte tohumunun tamamını da görün. Tane tane olan şekli de bu. Eve götürüp nasıl dikildiğini sizlere hemen anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma da abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen gidip like atıp tekrar videomu izlemeye devam edebilirsiniz. Burada bu çiçeği çekerken kim var yanımda? Bakın bakalım ablaları. Eren var. Eren'le park dönüşü mahallemizde, evimizin önünde hemen çekiyoruz size bu güzel çiçekleri. Evet, Eren mısırını yiyorken ben de sizlere bu güzelliği tanıtmış oldum. Hemen eve gidip bu güzelliği birlikte toprağa dikelim. Nasıl dikilmeli, kaç günde çıkar bu yeryüzüne derseniz. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Evet, eve geldim. Şöyle balkonuma giriş yaptım. Küçük bir saksı kullanacağım bu güzellik için. Şöyle tohumlarını tane tane bir görelim. Tohumdan çok güzel yetiştirilebiliyor. Bunu bahara doğru yaparsanız güzel olur. Yani ilkbahara yakın olsun. Ocak sonrası dikebilirsiniz. Balkonunuzda durabilir. Hemen çıkmayacaklardır. Ne zaman ılık bir mevsimi, ilkbaharı hissettikleri zaman o zaman toprak yüzeyine çıkacaklardır. O nedenle dikin, toprağı kurudukça sulayın. Başka da hiçbir şey yapmayın. Bekleyin arkadaşlar. Kendisi çıkacaktır. Toprakta ölmezler.
Siz bolca suya bırakmadığınız sürece, tohumları çürütmediğiniz sürece ölmeyecekler, yeniden çıkacaklardır. Hemen üzerinde şöyle bir hafif toprakla kapatalım. Yani yüzeyde kalmasın. Tohumlar toprak altında kalsın sürekli. Suladığınızda yüzeye çıkarsa da bastırın yukarıdan tepelerine, toprak içerisine gömdürün bu güzelliğin tohumlarını. Şöyle sulayalım. Toprak suyunu çektikten sonra yine eğer kuruluk varsa tekrar sulayabiliriz. İşte sulamasını da yaptım. Balkonumda bırakacağım ben. Burası Antalya ama sizler içeride de tutabilirsiniz. Ilık bir yerde daha erken filizlenirler. Ama benim acelem yok. Bahara doğru filizlenecek, çıkacaklar zaten. O nedenle balkonda, rafta bakmaya devam edeceğim ben. Evet, dikimi de bu şekilde. Baharda dikerseniz iki haftada yeşerir ve filizlenir. Ama şimdi ancak e, bunlar baharı ve havanın ılımasını bekleyecekler. Çünkü ben Ocak ayında dikim yaptığım için bekleyeceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kanalıma abone olup aramıza katılmadıysanız, halen ailemizden değilseniz abone olup ailemizden olabilirsiniz. Videoma da like atıp destek olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.